H B S Araştırma Ağustos ayında gerçekleştirdiği genel seçim anketinin sonuçlarını açıkladı. Anket sonuçlarına göre İYİ Parti'nin oylarındaki erime devam ediyor. Anketteki diğer sonuçlarsa haberimizde.
on dört yirmi sekiz Mayıs seçimlerinin ardından siyasi partilerin gelecekleri de oy oranları da tartışılıyor. Yeni anketler de yayınlanıyor. Son anket H B S araştırmadan geldi. Anket Ağustos ayında altı bin yüz seçmenle yüz yüze gerçekleştirildi. Ankette A K P'nin oy oranı yüzde otuz üç nokta dokuz, C H P'nin oy oranı ise yüzde yirmi bir nokta yedi olarak tespit edildi. M H P'nin oy oranı yüzde dokuz nokta sekiz olurken Yeşil Sol Parti'nin ise yüzde sekiz olarak kayda geçti. En dikkat çekici oy düşüşü İYİ Parti'de. Bu pazar seçim olsaydı ankete göre İYİ Parti yüzde altı nokta yedi oy alacaktı. Ankette yüzde dört oy oranına sahip Yeniden Refah Partisi'ndeki yükseliş de bir başka dikkat çekici sonuç. Araştırmaya katılanların yüzde sekiz nokta biri kararsız olduğunu belirtti.